Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Buzul <laughs> Burak.
He, ne yapıyorsunuz?
Abi arkadaşlar, böyle öylesine bir video çekelim dedim.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Ha?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Kanka hemen çok hızlı bir şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musun?
Arkadaşlar, herkese soruyorum. Bakın bu arada yorumlara yazın. En çok oynanılan oyun ne? Yorumlara yazın. 3 gün 3 gün dakika 3 gününüz var. 3 gün sonra cevaplarınızı göreceğim ama 3 gün sonra doğru cevabı yazacağım.
Arkadaşlar ben de karakteri falan değiştirdim. Pelerin kazandım. Şöyle bir koşayım.
20 tane odun var bende.
Bende de 6 tane. Kanka hemen ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne?
Sen aşağı in. Bak sen şu mantarları bir de şuradaki şeker kamışlarını topla. Ben de bir taş ekipmanlar çekeyim ikimize de.
Kanka bir stek 16 tane odunum var.
Oo, bende o kadar yok. Bende 18 tane.
Kanka ev yapalım mı? Bende çok var. Tilki var.
Kanka ev yapmayalım ya. Ev kötü.
Kanka burada küçük tilki var. Yavru tilki.
Bir şey olmaz.
Çok tatlı değil mi ya yavru tilkiler? Kanka rüyamda da tilki gördüm he efendi.
Ben de rüyamda Herobrine'i gördüm. Ama abi,
Ben de bir kere görmüştüm. Ağlamıştım. Annem gelmişti yanıma.
ben rüyamda görmüştüm sen.
O kadar korkuyorum Herobrine'dan.
Bugün ben rüyamda görmüştüm. Senle ben Herobrine'i dövüyorduk.
Bu arada sen neredesin oğlum?
Ben şu an ikimize de taş ekipmanlar yapacağım.
Oğlum kaçmış bu.
Arkadaşlar bir de eski videolarımızda şey vardı. Ölsek de eşyalarımız gitmiyordu. Bu videoda ölürsek eşyalar essele.
Kanka bir kere senle en son video çekmiştik ya. Böyle demirimiz falan olmuştu. O videolar kaydolmamış.
Evet. He.
Atamadım o yüzden. Ne yapıyorsun lan?
O.
Taşın içine girdi. Lan ne oluyor, oyun çok kötü kasıyor. Buzul Burak kaçma.
Hakikaten ha.
Oğlum. Bak ev yapmayalım bence, kaçak kaç çıkmış oluruz ha.
Kanka dur, ben şu an ikimize de taş eşyalar yapıyorum.
Şimdi gece olacak ve zombiler bizim içimize girecek değil mi?
Kanka o zaman gece olacaksa ben hemen bir şuradan odun kırayım, meşale yapayım.
Kanka ben şeker kamışı alıyorum.
Tamam, mantarlarını toplattım.
Kanka burada hiç mantar yok ki.
Benim buraya gel, benim buraya.
Kanka burada parlak parlak şeyler var.
Parlak şeyler derken.
Squid'ler. Denizde olur ya böyle. Squid. Ne deniliyor ona?
He, o parlak deniz anaları.
Ama deniz analarına dokununca o hiçbir şey olmuyor. Bu arada Mojang şuna bir şey yapsaydı çok iyi olurdu. Kanka dur bir şey yapacağım, bir şey yapacağım.
Hakikaten ha ya. Mojang
Arkadaşlar şunu izleyin. Bak.
kanka gece oluyor. Gece oluyor.
Dur dur. Komut yazacağım. Sumo Buzul Burak.
Öldüreceksin mi?
Hayır hayır vallahi öldürmeyeceğim.
Bak o.
Ben
Kanka ben de bir şey yazıyorum, komut.
abi sana ben malım yazdıracaktım ya.
Kanka efekt.
He dur şöyle oluyordu. Sumo değildi. Somu oluyordu.
Sen dur, sen dur.
Sumo Buzul Burak ben malım.
Kanka onu yazdırırsan senin dört kalbini götürecek bir büyü yaparım.
Yapamıyorum zaten.
Dur bana yapabiliyor mu?
Aa!
Yedin mi?
Lan bir kalbim kaldı, o ne?
Nasıl lan? Ben sana sıfır etki verdim.
Oğlum bir kalbim kaldı gerçekten.
Oğlum ben sana anında hasar bir verdim. Üç kalbin gitmesi lazımdı.
Oğlum 16 kalbimi Oğlum benim 10 canım var, sen benim 9 canımı almışsın.
Oo kanka onu zombiye mombiye yaparım.
Oğlum canım yok lan. İyileştir lan beni.
Merhaba. Tamam gel dur sana yemek topluyorum.
Topla lan. Enayi.
Ali bir tane daha vurdurturum ha.
Sakın. Öldürürüm oğlum.
Ne oldu?
Sen beni öldürdün.
Nasıl öldürdüm lan?
Oğlum. Steve Buzul Burak yüzünden öldü. Oğlum eşyalarım nerede?
Bende korkma.
Ben aldım.
Eşyalarını.
Evet.
Kaç tanesini?
Hepsini.
He. Tamam, bende de 4 tane et falan var.
Ver.
Niye dördünü de vereyim? Al sana tavuk et.
2 tane ver.
2 tane vereceğim. Bir tane inek, bir tane tavuk. Gel. Aa, attım bak, atıyorum.
Arkadaşlar bu arada biraz hastayım.
Al.
Geçmiş olunuzu beklerim.
Arkanda et var.
Demenizi beklerim.
Kanka gel buradan çıkalım ya. Daha güzel bir yer bulalım.
Düt düt düt. Tabi bulalım.
Ama kanka burada köpek varmış ya.
Belki yok. Hep gördüm ki ben.
Var.
Bir sürü oluyor oğlum burada kurt.
Kanka çabuk bu tarafa gel. Bu mekana gel.
Neredeyim ben acaba?
Oğlum aşağı kaz. Aşağı kaz. Aşağı kaz. Ağacın yanında aşağı kaz.
Yukarı kaz, yukarı kaçak kat çıkalım.
Gel Ali gel.
Sen git.
Hiç taşımız yok mübarek. Eşyalarım bende. Bak sana taş eşya yaptım. Gel, sen seviyorsun taş. Kanka bize ben bir nick gece şey vereyim. Gece görüşü.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Şöyle. Oğlum vurmasana.
Sen beni öldürmüştün, ben seni öldürürüm. Ödeşiriz.
Senin elinde kılıç var mı?
Kılıç yok bende.
Bende var.
Lan bir sürü bulağım gitmiş benim.
Oğlum dur işte bize şey vereyim. Efekt. Şöyle dur sana veriyorum ilk. Nick Vision. Ama 30 saniyelik ha bu. Al.
Şöyle A T Nick slash video.
Sağ ol.
Şöyle o. Kanka böyle daha iyi değil mi?
Nasıl?
Niye vuruyorsun?
Ben vurmadım. Komut yaptım. Komut yaptım.
Tamam kanka, sana Night Vision verilmedi mi?
Ne?
Night Vision yani gece görüşü.
Verildi.
Tamam, ben verdim işte.
Hiç bilmiyordum Burak.
Şuradan 8 tane taş almam lazım. Hayır ya, bitti. Dur alıyorum. Aldım.
Bende taş var, verem.
Neden söylemiyorsun? Meşale yapacağım.
Şaka yapıyorum. Lan sen de bir tane odun mu almışsın?
Hayır.
Yukarıdaki odununu kırmadın mı?
Yo.
Yukarıda ben odun koymuştum.
Gel kanka, ocak yapıyorum. Ne vuruyorsun? Ali küserim.
Tamam.
Oynamam. Oynamam. Vallahi oynamam.
Ocak. Lan çek. Oğlum bende crafting table bile yok lan.
<laughs>
Gerçekten şuna bakalım. Bu ne? Nerede?
Ya telefon.
Allah.
Ya tamam dur ya.
Burak unutma, video çekiyoruz.
Dinlese. Ya tamam dur.
Ah! Zombi var.
Oynamıyorum.
Zombi öldürdü. Yemin ederim zombi öldürdü.
Görüş. O zombiyi öldürebilirdin.
Oğlum zombi kafamda.
Kafamda, kafamı kazarsan tabii ki kafamda olur. Veya bana zombi atarsan tabii ki
Oğlum benim içime girdi oğlum zombi.
öldürebilirsin.
İçime girdi, öldüremedim ben demiş.
Tabii tabii.
Valla.
Hadi görüşürüz. Oyuna gireceğim ama konuşmadan oynayalım.
Tamam, kapat telefonu.
Hadi görüşürüz. Öldürürsen oyundan çıkarım.
Tamam. Kapattı ama.
Arkadaşlar şimdi konuşmadan olacak. Bu oyundan ayrıldı mı? Ne? Ben bu Burak'la biraz konuşacağım. Da. Oyunu 2 dakikalığına açtık. Geri açtık videoyu. Dur. Tamam açtım. Tamam açılıyor arkadaşlar. Düt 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 düt. Bu sorunun cevabını yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu cevap.
Alo.
Alo.
Kanka senin dünyan bende görüldü de ben sana bir şey söyleyeceğim. Benim dünyamda demirli olan da oynayak mı ya da seninkinde devam edek?
Burak, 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 Burak. Alo.
Benimkinde Alo, dünyan gitti.
Tamam seninkine girek. Biraz orada oynayak.
Tamam, ben yeni dünya oluşturuyorum.
Oluştur.
Tamam. Sen kendi Yok bir şey. Hayatta kalma, zorluk normal. Gelişim. Çölde doğarız diye koordinatları ve bonus sandığı açacağım.
Kanka. Ah. Telefon bir şeyler oldu.
Dur ya
Ben giriyorum ona.
ben sana operatör yapmıyorum seni. Ya da dur ışınlanman gerekir, ışınlanırsın.
Kanka bir şey diyeceğim.
He.
Ne diyecektim ha? Sen niye telefonu şey yapıyorsun? Kapatıyorsun ki konuşmayı.
Annemler istiyor.
He tamam. Sen kendi dünyanı kur, ben bekliyorum seni. Bonus sandığını açtın mı?
İstersen yok, ben hala girmedim dünyaya. İstersen sizin evde oynayalım.
Hayır, sadece benim evde mi oynayak?
İstersen.
O evet olur. Tamam gel sen.
Dur bir anneme sorayım. İzin verirse.
Sen odaya girmişsin.
Gelsin. He? Yok, izin vermiyor.
İzin vermiyor mu?
Yok.
Tamam.
Yapacak bir şey de yok.
Ben sana geleyim mi?
Ben kendi evimde değilim.
Biliyorum zaten. Karşı yandasın.
Yok. Evet ama Esra abla dedi gelsin ama annem diyor yok gelmesin. Yani biliyor ya çok oynayacağız annem.
Efendim?
Annem biliyor ya çok oynayacağız, o yüzden diyor yok oraya da gelmesin.
Burak dünyaya girdin mi?
Yok hala girmez. Bak benim dünyalarım 5 dakikada bir açılıyor.
He, tamam.
Kanka tahta kazmayı ben alırım. Kazmayı ben alırım. Baltayı sana bırakacağım.
Ben yine bir şey oldum. Baltacı.
Yok kanka, baltacı şeyci diye bir şey yok. Bir de bunda kafana göre takılabilirsin. Ama komut yazmak yasak. Şey yapalım. Bunu kendi...
Komut yazmam ama baltayla komut yazarım. Be.
Hayır, kanka dinle.
Hı?
Bunda video çekme.
Kendi aramızda oynayalım bunu.
Tamam arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Şu sorunun cevabını bekliyorum. En çok oynanılan oyunun adı ne?
Sen video mu çekiyorsun?
3 gününüz var. 3 gününüz var. Çabuk izlersiniz bunu. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Sen video mu çekiyorsun?